en güzel günlerimin üç melun adamı var ben sokakta rastlasam bile tanımayayım diye en güzel günlerimin bu üç melun adamını yer yer tırnaklarımla kazıdım hatıralarımın camını en güzel günlerimin üç melun adamı var biri sensin biri o biri ötekisi, düşmanımdır ikisi. Sana gelince... Sana gelince yazıyorsun, okuyorum. Kanlı bıçaklı düşmanın bile olsa, insanın bu rütbe alçalabilmesinden korkuyorum. Ne yazık ne kadar beraber geçmiş günlerimiz var. Senin ve benim en güzel günlerimiz kalbimin kanıyla götüreceğim ebediyete ben o günleri. Sana gelince sen o günleri satıyorsun. Günde on kağıt, bir çift rugan papuç, sıcak bir döşek ve üç yüz papellik rahat için. En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Kanlı bıçaklı düşmanındır ikisi. Sana gelince ne ben Sezar'ım ne de sen yürütüssün. Ne ben sana kızarım ne de zatın zahmet edip bana küssün. Artık seninle biz üşman bile değiliz